Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber çok lezzetli bir pazı çorbası yapacağız. Öncelikle şöyle tenceremizin içerisine 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyoruz. Ardından şöyle bir adet küçük boy soğanımızı ekleyeceğiz. Şöyle soğanımı da göstereyim. Soğanlarımızı olabildiğince küçük doğramaya özen gösterelim arkadaşlar. Hemen ekliyoruz tenceremize. Soğanımızı ekledikten sonra şöyle 2 diş kadar da sarımsak ekliyoruz. Sarımsaklarımızı da rendeledik. Şöyle bir karıştıralım. Soğanımızı ve sarımsağımızı kısık ateşte güzelce bir kavuralım. Evet, soğanımız ve sarımsağımız güzelce kavrulmaya başladı. Şimdi üzerine pazılarımızı ekleyeceğiz. Pazımı da şöyle göstereyim. Şöyle bir kase kadar pazı kullanacağız. Pazımızı da yine aynı şekilde ince ince küçük küçük doğramaya özen gösterelim. Hemen tenceremizi aldık. Şöyle bir karıştıralım. Pazımızı da şöyle birkaç dakika döndürdükten sonra suyumuzu ekleyebiliriz. Şimdi ocağımızın altına yükseğe alalım ve suyumuzun kaynara düşmesini bekleyelim. Çorbamız kaynara düştü. Şimdi içerisine şöyle 3 yemek kaşığı pirincimizi ilave ediyoruz. Şimdi tenceremizin kapağını kapıyoruz. Ocağımızı da kısığa alıp pirinçlerimiz haşlanana kadar çorbamızı pişirmeye devam ediyoruz. Evet, çorbamız pişerken biz de terbiyemizi hazırlayalım. Terbiyemiz için şöyle bir kase yoğurt kullanacağız. Yoğurdumuzun üzerine şöyle bir adet yumurta sarımızı ekliyoruz. Ardından şöyle bir tatlı kaşığı da unumuzu ekliyoruz. Bir çırpıcı yardımıyla terbiyemizi güzelce karıştırıyoruz.
Evet, terbiyemiz hazır. Kenara kaldırabiliriz. Evet, pirinçlerimiz de çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi çorbamızın terbiyesini verelim. Terbiyemizi daha rahat bir şekilde karıştırabilmek için şöyle genişçe bir kaseye aldık. Şöyle çorbamızın suyundan bir kepçe alıyoruz terbiyemizin üzerine. Biraz daha alalım, bir yarım kepçe daha. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Arkadaşlar, terbiyemizin kesilmemesi için yapıyoruz bu işlemi. Bu işlemi yaptığınızda yoğurdunuz asla kesilmeyecektir. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra hemen terbiyemizi çorbamıza veriyoruz. Bir yandan da sürekli karıştırmamız gerekiyor. Tenceremizi dipten dipten karıştırıyoruz. Şimdi çorbamızın tekrar kaynara düşmesini bekliyoruz. Biraz çorbamıza tuz ekleyelim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Siz de tuz miktarını tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Çorbamız kaynara düştü. Şimdi özleşmesi için kısık ateşte bir 10 dakika kadar kaynatalım. Çorbamız çok güzel bir şekilde özleşti. Nefis kokuyor. Şöyle kıvamını da göstereyim. Tam kıvamında oldu. Hemen servis edelim. Muhteşem bir lezzet oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.